Araçlara devam edecek olursak bir diğer araç kamera aracıdır. Ee, video ve animasyon çalışmalarımızda görüntüyü farklı açılardan göstermek amacıyla kullanılır. Bunu dört e, kısımda incelenir. E, şu noktaya değinmek istiyorum. E, toolbar yani araç kutusu üzerinde bulunan her aracın, yani bazı araçların alt araçları da bulunmaktadır. Yani burada gördüğünüz gibi bazı araçlarda sağ alt köşede bir siyah nokta bulunmaktadır. Bu alt araçların olduğunu ifade ediyor. Mesela bu kamera aracının e, dört tane e, alt aracı bulunmaktadır. Bunun için bu kamera aracı seçili durumdayken mouse sol tuş ile basılı tuttuğumuzda bu menünün açılmasını ve diğer araçlara ulaşmamızı sağlayabiliriz. Burada Unified Orbit, e, Track X Y, Track Z olmak üzere dört adet kamera aracı vardır. E, kameralar ve ışıklar e, kullanımı hakkında kamera ve ışık bölümünden buna ulaşabiliriz. Devam edecek olursak e, Pan Behind Tool, yani diğer ismiyle Anchor Point Tool, Y kısa yol tuşuyla buna ulaşabiliriz. E, merkez noktası belirleme aracıdır. Merkez noktasını değiştirdiğimizde, yani animasyonu uyguladığımızda merkez noktasını değiştirdiğimizde o noktayı baz alarak animasyon o e, nokta üzerinde işlemini gerçekleştirecektir. Şöyle biraz yaklaştığımızda mouse tekerleği ile e, sahnedeki nesne üzerinde bulunan e, nesnenin ortasında bir ikon bulunmaktadır. Bu merkez noktasını e, belirtir. E, bu Pan Behind Tool aracı seçili durumdayken bunu e, istediğimiz yere sürükleyebiliriz. Mesela bunu e, sağ üst köşeye sürükledik ve ardından katmanını seçip e, klavyeden R tuşuna basıp Rotation özelliğini aktif hale getirdik. Buradaki e, özelliği, özellikteki değeri arttırdığımızda gördüğünüz gibi e, animasyon sadece sağ üst köşeye baz alarak, yani bu nokta etrafında dönüşümler gerçekleştiriyor. Yani bunu bir tur olduğunda tamamladığında bu şekilde yapabiliriz. Buraları tekrar sıfırlayarak e, bu değerin, e, bu imleci ortaya getirelim ve ortadayken de değeri arttırarak baktığımızda tamamen e, şekil kendi etrafında dönüşümler gerçekleştirecektir. Devam edecek olursak e, Shape Tool, e, bu şekil araçlarıdır. Programın kendinde bulunan e, dörtgen, elips, yıldız, kare gibi şekillerdir. Şunu, şu solid katmanını silelim. Ardından e, herhangi bir buradan araç seçip buradan e, sahnede çizimler gerçekleştirebiliriz. Burada yine aynı şekilde Fill and Stroke kısmı var. Fill kısmından dolgu rengini ayarlayabiliriz. Stroke kısmından da e, dış çizgini, dış çizginin rengini ayarlayabiliriz. Zaten burada e, çizim yaptığımızda hemen timeline paneli altında Shape Layer olarak şekil katmanı e, bulunmaktadır. Bu şekillerin e, ikinci bir özelliği daha var. Buna da değinmek e, gerekirse, diyelim bir e, video var. Bunu import ettik.
E, bu şekil araçlarıyla birlikte bu videolar üzerinde e, bazı maskeleme işlemleri gerçekleştirebiliriz. Şu şekilde görelim. Videoyu e, tutup yeni kompozisyon oluşturma ikonu üzerine bırakalım. Şu şekilde bir e, ikon e, videomuz var. Herhangi buradan bir araç seçelim. Mesela ne olsun? Ellipse Tool. Bu yani şuradaki bisikletli kullanıcı e, maskeleyelim. Buradan e, video katman seçili durumdayken şu şekilde sahnede şöyle bir e, seçim gerçekleştirdiğimizde video üzerinde bu alanı maskelemiş oluyoruz. Bu şekilde de bu özelliği ifade etmiş olalım. Zaten maskeleme bölümünde de buna daha detaylı olarak değineceğiz. Devam edelim. Pen Tool aracı yine aynı şekilde kalem aracıdır. Yol belirleme ve yol çizmek için kullanılır. Maskeleme görevi de vardır. Yine herhangi bir video üzerinde şu şekilde e, maskeleme yaparak o video üzerinde seçtiğimiz alanı maskelemiş oluyoruz. Bu aracın yine alt e, araçları da bulunmaktadır. Yani burada nokta ekleme, nokta silme aracı gibi özellikler bulunmaktadır. Devam edecek olursak e, Horizontal Type e, Tool yani metin kutusu aracıdır. Şöyle sahnede bir boş bir kısma tıklayıp ardından bir metin girelim şu şekilde. E, bu yazının ayarlarını e, paragraf ve karakter e, panelleri altından yapabiliriz. Mesela karakter panelinden ilgili font e, ayarını yapabiliriz. Mesela buradan ilgili bir font seçebiliriz. İlgili özelliği görmek için bu üzerine geldiğimizde Set the Font Family diyor. Yani ilgili font ailesini seçin. Ardından e, font boyutunu büyütüp küçültmek için buradan sağa sola sürükleyerek bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Ve şuradan yine rengini değiştirebiliriz. Bu şekilde bunu değinmiş olalım. Yine bunu da silip devam edecek olursak diğer araç e, Brush Tool. Brush Tool e, fırça aracıdır. Gerekli özellikleri Brushes ve Paint panellerinde bulunmaktadır.